Oyunu onların kurallarıyla oynayacağız artık.
Doğru karar Ramo. Doğru karar.
Ne telafisi var ne de hata yapma lüksümüz. Düşman değiliz. Ama asla dost olmayacağız.
Asla.
Dövecek mi, sevecek mi anlamadım.
Belirsizlik ilkesi, hurdacı. Cemil işini halledeceğim.
Öldüreceksin yani.
Konuşarak çözeceğim meseleyi.
Öldüreceksin Ramo. Yok edeceksin Ramo. Sen sana verilen görevi yapacaksın Ramo.
Yalvarmadan, boynumu eğmeden, canlarına okuyarak alacağım günümü.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.